Evet, kosinüs teoreminde ABC üçgeninin kenar uzunlukları veriliyor ve beraberinde kullanacağımız şey şu. A kare artı mouse'un azizliğine uğradık. <laughs> Tekrardan başlayalım. Bunlar ABC üçgeninin kenarları. Tabii biz kosinüs teoreminde bu kenarlarla açılar arasında bir bağlantı kuracağız. Burada kuralı kolay hatırlaması açısından şöyle bir ipucu vereceğim ben. Diyeceğim ki işte bu kadar karışık bir kuralı nasıl aklımızda tutarız diye düşünüyorsanız işimiz kolay. Son kısımdaki A açısı, başlangıçtaki ise bu A açısının karşısındaki A uzunluğu. Doğal olarak baştaki ve sondaki belli olduğuna göre bir A açısını oluşturan B ve C uzunluklarını da B kare artı C kare eksi 2BC şeklinde yerleştirmek mümkün. En kolay hatırlanacak yöntem bu. Yani B açısını soru çözümünde kullanıyorsak B açısı en sonda yerini alacak bir kere kosinüs ve başta. Ve B açısının oluşumunda kullanılan A ile C kenarları da A kare artı C kare, sanki Pisagor'a başlıyor gibi geliyor ama aslında öyle değil. Eksi 2AC şeklinde bunu sonuçlandırabilirsiniz. Hatırlaması bu şekilde daha kolay olacaktır. Şimdi bir soru çözümüne bakalım. Burada 60 derece ve 60 derecenin karşısındaki A uzunluğunun bilinmediğini görüyorum. Bakıyorum diğer iki uzunluk da biliniyor. Doğrudan doğruya bir kural uygulama sorusu. O zaman başlayalım. A açısının oluşmasını sağlayan kenarları işaretledim. A kenarıyla başladım. En sonunda da kosinüs A olacağını peşin peşin söylüyorum. O zaman aradakilerde işte B kare artı C kare eksi 2B çarpı C şeklinde olacak. A kare zaten bilinmiyor. Biz onu bulmaya çalışıyoruz. 4'ün karesi artı 6'nın karesi eksi 2 çarpı 4 çarpı 6 çarpı kosinüs 60. Burada tabii ki kosinüs 60'ın değerini biliyor olmak lazım. A kare eşittir 16 artı 36 52 eksi 6 kere 4 24, 2 katı 48. Kosinüs 60 1 bölü 2. Sadeleştirirsek 24 kalır. Devam edelim. 52 eksi 24. 52'den 24'ü çıkartırsak 28. A kare eşittir 28. Kare kökünü alırsam A uzunluğu 2 kök 7 olarak bulunacak.
Yine kosinüs teoremi ile çözülecek sorulardan bir tanesi. Trigonometri, geometri ile iç içe geçmiş bir konu aslında. Çok güzel ve faydalı bir konu. <clears throat> Buradaki EF uzunluğu soruluyor. EF uzunluğu x olsun. Ben bu x uzunluğunu şuraya taşıyorum paralel olacak şekilde. Burası 120 idi. Komşu açıların toplamı paralel kenarda 180 yapacağı için şurası 60 olacak. Ben bu çizdiğim şekli burada paralel olarak çizdiğim için bu buna eşit olacak. X olacak. Ve paralel olarak çizdiğim için şu parçaya 3 kalacak. Bunun tamamı 8'di. O zaman 2, 3 daha 5. O zaman demek ki şuradaki parçaya da 3 kaldı. İşte buradaki üçgen 3 uzunluğu da belli. Bir açısı da belli. Tam işime yarayan yer. O zaman x kare eşittir ile başlıyoruz. X kare 3'ün karesi artı 9'un karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 9 çarpı kosinüs 60 diyoruz. 9 artı 81 eksi 27 çarpı 2 54 çarpı kosinüs 60 1 bölü 2. Sadeleştirirsek 27 kalır. 90 eksi 27 63 yapar. Demek ki x'in karesi 63 ise x kök 63'tür. Kök 63 de 9 kere 7'den gelir. Yani 3 kök 7 olur. Devam edelim. Yine kosinüste çözülebilecek bir soru. Bakıyoruz, bize x'i soruyor. X'i bulabilmemizin yolu buradaki A açısının kosinüsünü bilmekten geçer. Bunun için de kosinüsü bulabilmemiz açısından bize bir tane de küçük üçgen vermiş. Uzunlukları biliyoruz. Önce şu küçük üçgeni kullanalım. Kosinüs A'yı bulmak için. Kosinüs A'yı bulacağıma göre 3'ün karesiyle başlıyorum. 3'ün karesi eşittir. 4'ün karesi artı 2'nin karesi eksi 2 çarpı 4 çarpı 2 çarpı kosinüs A diyorum. 9. 16 artı 4 20. Eksi 16 kosinüs A. Bunu bu tarafa gönderirsek eksi 11 eksi 16 kosinüs A. Sonra da her iki tarafı eksi 16'ya bölersek 11 bölü 16 kosinüs A'nın değeri olur. Bu bize x'i bulmakta yardımcı olacak. Şimdi sıra geldi. Yine aynı açının karşısındaki x ile başlayacağız. İkinci kere kosinüs kullanacağız. Kosinüs teoremi x kare ile başlamamızı söylüyor. Tabii ki bu sefer büyük üçgeni kullanacağım için buradaki 4 ile 2'nin toplamı 6'yı kullanacağız. 6'nın karesi artı büyük üçgende bu sefer 2 ile 6'nın toplamı 8'di. 8'in karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 8 çarpı kosinüs A dedik. Kosinüs A'yı buradan buraya transfer edeceğiz. 36 artı 64 ne yapar? 100 yapar mı? 110 yapar.
110, 30, 16,
Bir hesapla bakalım. 48 çarpı 2 96. Evet. Kosinüs A'nın yerine de transfer ettiğimiz 11 bölü 16'yı yazarsak. Şunun 6 katı. Evet. 100 eksi 66. Bu da kaç yaptı? 70. Böyle de 100 oldu. X kare 34 bulduk. X kök 34. Tabi bu da kök dışına çıkan bir değer değil. Yine kosinüs teoremiyle yola devam edelim. Evet, bize sorulan yerin x olduğunu görünce hemen ben şu büyük üçgende bu x'in karşısındaki açının burası olduğunu tespit ediyorum. Ben buranın kosinüsünü hesaplayabiliyor muyum diye bakıyorum. Aynı zamanda kosinüsünü hesaplamaktan daha fazlası lazım. EAB üçgeninde EB uzunluğunu bilmem gerekiyor. Sonuç olarak x'ten başka diğer iki uzunluğun bilinmesi gerekiyor. Bu bir dikdörtgen olduğuna göre burası 90 derece ve 3, 4, 5 özel üçgeni gereği şuradaki DB uzunluğu 5 olacak. Böylece EB uzunluğunu 9 olarak bulmuş oluyoruz. Diğer kullanacağımız uzunluk 3, aradaki açı B. Hemen başlıyorum. X kare eşittir 9'un karesi artı 3'ün karesi eksi 2 çarpı 9 çarpı 3 çarpı kosinüs B. Kosinüsüne bakıyorum 3 bölü 5. Onu da yerleştireceğim. 81 artı 9 90 eksi 54 çarpı kosinüs B 3 bölü 5 Evet, devam edelim. 90 eksi, hatta bunun da paydasını eşitleyelim bir yandan. 5 ile eşitlersek. 450 eksi 150 162 bölü ortak payda 5. Çıkartalım. 288 bölü 5. Neye eşit? X kareye eşit. O zaman x neye eşit? Kök 288 bölü 5'e eşit. 288 144 çarpı 2 paydası 5. 144 dışarıya 12 olarak çıkar. 12 kök 2 bölü kök 5. Bakıyoruz hepsinin paydası rasyonel. Paydası kök 5 ile bulunabilecek olan iki tane seçeneğimiz var. 3'ü gitti zaten. Evet, şimdi her ikisini de kök 5 ile çarpıyoruz pay ve paydasını ve 12 kök 10 kök 25'ten 5 olarak A şıkkını buluyoruz. Bak oraya. Evet, ABC'de bir kare. Kare olduğuna göre daha şu ilk okuduğumuz yerden hemen yazabileceklerimizi yazalım. Burası 4, karşısı 4 olacak. Burası 4 olacak. Burada 4 olacak. Burası 3. Çok güzel. Kareden dolayı 90 derecemiz var. 3, 3. Ya Pisagor'la ya da özel üçgenle 3 kök 2 olarak burayı bulacağız. Şu kısımdan da bir Pisagor yaparsak işte 1'in karesi artı 4'ün karesi eşittir. A dersek A'nın karesi kök içerisinde 17 olarak da şurayı bulacağız. Bu ikisi eş üçgenlermiş. O zaman burası da ne oldu? Kök 17 oldu. Ortadaki üçgene bakarsak bir zaten kosinüs bulmak için kosinüs teoremi şart bize. Hemen alfanın karşısındaki 3 kök 2'nin karesiyle başlıyoruz. Eşittir. Kök 17'nin karesi artı kök 17'nin karesi eksi 2 çarpı kök 17 çarpı kök 17 çarpı kosinüs alfa. Karesi 18. 17, 17 de buradan gelecek.
Eksi
34 eksi 2 çarpı 17 kosinüs alfa. Bu 34'ü karşı tarafa gönderirsem eksi 34 geçecek. Bu da eksi 16 yapar. Eksi 34 çarpı kosinüs alfa. Her iki tarafı eksi 34'e böleceğim.
Şunlar gitti. Eksiler artıya dönüştü. 16 bölü 34 oldu. Kosinüs alfa eşittir 16 bölü 34. 2 ile sadeleştirelim. 8 bölü 17. Cevabımız D seçeneği.